Sevgili takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Ayanoğlu Gayrimenkul bugün Edremit Zeytinli'de Kaz Dağları'nın oksijenini hissedeceğiniz çok güzel bir villayı size tanıtmak istiyorum. Hemen arkamda görmüş olduğunuz villanın taban oturumu elli beş metrekareye taban oturuyor. iki yüz metrekarelikte bir bahçe alanımız var. İçeriye doğru geçiş yapalım ama geçerken fiyatı atlamayalım. on üç milyon beş yüz bin T L bir fiyata sahibiz. Pazarlığımız yine mevcut. Evimizin genel olarak renginin beyaz tutulduğunu direkt burada anlatmak istiyorum. Gayet güzel, gayet ferah bir alandayız. Zaten zeytinliklerin içerisindeyiz. Çok güzel manzaralara sahip, gerçekten benim beğendiğim bir ev oldu. E, kombi alanını bile dışarıya buraya bırakmışlar. Buraya bir dolap yaptığımız zaman gayet evin içerisinde de böyle bir fazlalığımız olmayacak diyebiliriz açıkçası. Arka tarafa doğru devam ettiğimiz zaman da küçük bir bahçemiz yan tarafa doğru uzanmakta. Baktığınız zaman yan tarafla ayrımı da böyle e, metal çitlerle ayırmışlar. Yeşil renkleri, beyaz renkleri gayet uyum sağlamış evin geneline. Şimdi giriş kapımızdan itibaren başladığımız zaman giriş kapımızda da yine beyaz antrasit tonunu görebiliyoruz. Bu bizi karşılıyor. İlk katımızda direkt bir banyo ve W C alanımız var. Beyaz dedim ya, hani çok fazla gösteremiyorum. Şu duşakabinde bile beyaz ayrıntıları kullanmışlar. Aralara böyle biraz daha e, eskiye ne derlerdi, rustik değil de rustik sanırım. Rustik bir görüntü elde etmişiz. Burada bile bir niş alanı bırakılmış. Yani şampuandır vesairedir, bunları buraya koyacaksınız gibi bir alanımız var. Ee, burada yine Londra mavisi benim her defasında söylediğim çok beğendiğim bir ton. Bunu e, dolapta da aynı şekilde kullanmışlar. Sağ tarafa doğru direkt geçiş yapalım. Antreyi de çıkarken anlatalım. Sağ tarafa doğru geldiğimizde çok geniş bir mutfak bizi karşılıyor. Bakar mısınız? Aslına bakarsanız çok fazla görmeye alışık değiliz ama villalarda olması gereken mutfağın en az bu ölçülerde olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ankastre setimizi Bosch marka olarak kullanmışlar. Onu söyleyelim, mikrodalga da bırakmışlar. Bataryalarımız yine Artema ve hemen burada güzel bir havalandırma ve aydınlatma penceresi olmuş. Ya orayı çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Bugün havanın e, aydınlık olmasının yanı sıra evin ne kadar ferah ve aydınlık durduğuna bakar mısınız? Ki bunun yanı sıra üst tarafa ledleri de e, gün ışığı renginde yapmışlar. Beyaz tonlarda yapmışlar. Çok güzel aydınlık vermiş. Buraya bir masa alanı bırakmışlar ya da isterseniz dolap bana daha fazla gerekir derseniz dolap alanını devam ettirebilirsiniz.
Mutfağımızdan da salonumuzdan da hem balkon hem veranda hem de e, bahçe alanına çıkış imkanımız mevcut. Bahçemiz de çok yeterli ölçülere sahip. Yani yazın, kışın artık burada burayı kapattığınız zaman kışın, açık tuttuğunuz zaman yazın çok keyifli anlar geçireceğinizi düşünüyorum. E, burada bırakılan kolonun etrafına da bir e, kültür taşlarından dönülmesi gayet hoş bir görüntü sağlamış açıkçası. Evimizin salonuna buradan girmeyelim, buradan girelim. Salona geçmeden burada atladığımız bir şey var mı diye bakıyorum. Hayır, sanırım yok. Salona doğru geçelim. Şimdi evin antre alanına bahsedelim. Şurada güzel bir vestiyer alanı bırakılmış. Askılıklarımızı buraya koymuşlar. Yan tarafına dolap raflarımız mevcut. Bunun tam karşı tarafındaysa bir depolama alanımız mevcut. Evimizin, bakın paneli görünce hatırladım. Evimiz yerden ısıtma bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Genel olarak mobilyalarda da lake kullanmışlar. Gayet güzel durmuş açıkçası. Şimdi evimizin salonuna giriş yaptığımız anda salonun da ferah ve biraz dikdörtgen biraz kareye çok yakın böyle geniş bir alan olduğunu görüyorsunuz. E, T V ünitesini bu alana bırakmışlar. Buraya da mermer görüntüsü vermişler. Burası aslına bakarsanız tahta, mermer görüntüsü verilmiş. Tahta dedim değil mi? <laughs> Burası aslına bakarsanız bir M D F mermer görüntüsü verilmiş. Gayet güzel olmuş açıkça. Bir de şimdi ön bahçeden bahsetmiştik. Şurada böyle güzel bir büyük bir cam bırakmışlar. Ön bahçeyi de böyle görebiliyorsunuz. Güzel bir esinti alabiliyorsunuz açıkçası burada. Ben bunu açarken ters açtım. <laughs> Aman dikkat. Evimizin genelinde monoblok panjurlarımız da var. Burada bir oda olması her zaman çok çok güzel oluyor. Daha rahat kullanım alanları sağlıyor. Arka bahçemizi buradan görebiliyoruz. Diğer tarafla biraz daha mahremiyet kazanmak istersek de buradaki çitleri yükseltip etrafına yeşil serilebilir. Lake tonlarının birbirine uyumunu görebiliyor musun abi? Ne kadar güzel kullanmış. Sanırım vizon rengi oluyordu değil mi bu? Çok güzel. Şimdi üst kata doğru çıkarken merdivenlerimizden de biraz bahsedelim. Merdivenlerin trabzanları gene lake olarak tasarlanmış. E, basamaklar da ahşap kullanılmış. Gayet güzel olmuş açıkçası. Üst kata doğru geldiğimiz zaman da bir havalandırma ve aydınlatma penceremiz var. Buna bile panjur bırakmışlar. O da yine e, mantıklı bir yaklaşım olmuş. Biraz daha fütüristik dokulara özen göstermişler evde, ben onu görebiliyorum. Sol tarafa doğru devam ettiğimiz zaman burada da aşağı katta olduğu gibi yine bir misafir odamız var. Metrekaresi aşağı yukarı aynı. Baktığı bölge aynı. Evimizin bir ana yatak odasına geçelim. Ana yatak odası hemen salonun üst tarafında oluyor. Sol tarafında mavi tonlarından vazgeçmemişler. Yani burada yeni bir dizayn arayışına girmemişler. Bu zaten çok yeterli olmuş. Burayı komple sanki akvaryumun içinde duş alıyormuş gibi hissettim burada. Çok güzel olmuş. Londra mavisi. Ankastre setimiz, ankastre set dedim ya. Londra mavisi banyo dolabımızda mevcut. Sol tarafa doğru geçtiğimiz zaman evimizin e, yatak odasında özellik bitti zannediyorsunuz. Hayır, bitmedi. Bir de gömme dolabımız var.
Şöyle açalım. Çok geniş bir depolama alanı var. Abi burası altmış yetmiş santim var. Aşağıya çekmece ayrıntıları bırakılmış. Burası katlama rafı. Hemen buraya geldiğiniz zaman da askı rafımız, yine üst tarafa yine bir katlama rafı. Bir de paltolon askı alanımız var. Ya şu bile ekstra bir detay. Mobilyalarda bunları seviyorum yani, güzel ayrıntılar açıkçası. Hemen burada da bolca katlama alanlı bir dolap alanımız mevcut. Burayı da çevirdiğimiz zaman yine e, ne demiştik? Salonda ön tarafımızı görüyoruz. Burada da manzaramızı, yeşil alanımızı çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Yetmiyor. Ben nefes almadan konuştum, oksijen çarptı <laughs> galiba. Hemen buraya geldim. Evet. Bu oksijen nasıl çarpmasın Allah aşkına? Şu güzel kokuya bak, şu esintiyi ne kadar güzel hissediyorsunuz burada. Sizleri de burada görmek gerçekten istiyorum çünkü bence çok uygun bir bölgedeyiz. Oksijeni çok bol bir bölgedeyiz. Sizleri bekliyorum tabii ki de. Buraya geldiğimiz zaman da bir misafir odamız yine mevcut. Balkonumuza aynı zamanda çıkabiliyoruz. İki tane ayrı havalandırma ve aydınlatma penceremiz var. Burada monoblok panjurumuzun yanı sıra burada da manuel bir şekilde kontrol edebileceğiniz bir panjur alanımız bırakılmış. Şimdi evimizin ortak banyosunu atladık sanırım. Ortak banyosuna doğru da geçiş yapalım. Evimizin ortak banyosu da geldiğimiz zaman aşağı kattakiyle birebir neredeyse aynı. Metrekare olarak, ölçü olarak aynı. Burada niş alanını şu şekilde değerlendirmişler. Hani katmanlı raf yapmamışlar. Buraya belki oturmak istersiniz diye. Burada e, biraz hamamvari bir hissiyat vermiş bana açıkçası. Bana öyle bir hissiyat verdi. Şimdi burada görüyorsunuz ki çamaşır makinesi, kurutma makinesi alanı yok. Onu da nereye koymuşuz? Hemen buraya koymuşuz. Abi direkt gösterelim. Burada yine havlu raflarımız diyebiliriz. Kurutma makinesi ve tabii ki de sepete koymak için bir alan bırakılmış. Valla e, beklentilerimin üstünde çıktı açıkçası. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman da bir havalandırma balkonumuz mevcut. E, kontrol panelimiz bu katın e, yerden ısıtmasının kontrol paneli de burada. Valla burası bile keyifli bir alan. He? Ne diyorsun abi? Kapanışı yapalım o zaman, bahçeye inelim. Videomuzun finaline doğru geldiğimiz zaman atladığımız başka ayrıntı var mı diye düşünüyorum. Evet, başka ayrıntımız yok. Zeytinli bölgesindeyiz. Kaz Dağları'nın en keyifli bölgelerinden bir tanesindeyiz. Zaten görmüş olduğunuz gibi zeytin ağacımız. Size özel bir zeytin ağacımız var. Karşı tarafımız alabildiğine zeytinlik manzarası, Kaz Dağı manzarası. Ya bu bölgede insan ekstradan ekstradan gençleşir. Gerçekten hepinizi aramızda görmek isteriz. Herkes bu bölgeye gelsin, herkes bu güzel havadan tatsın. Burada bir sürü piknik alanları, mesire alanları var. Yürüyüş yapabileceğiniz Kaz Dağları'nın birçok alanları var. Şelalelerimiz var, denizimiz var. Yani bir siz eksiksiniz. Sizi bekliyoruz. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımız gelişmekte, abone olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.